Benim başım yanıyor mu? Ya sen hastalandın mı? Başım ateşim mi çıktı? Ateş mi? Benim başım mı yanıyor sanki? Ya senin herhalde. Bir bakayım. Ben de sana o zaman tekme atayım. Ciu. Şimdi takla atacağım. Ciu. Ay. Öbür tarafa düş. Ama şu taştı. Hani atamadın? Hoppa. Hoppa. Hadi at. Fuy ay ay. Hop. Olmadı. Sen de amma işlemiş. Hadi büyüyelim. Büyüyelim. Vur. Hoppa dedik. Ben bir şey vermiş. Şu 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 şu. Ne yapıyorum? Ben de sen değilsin. Şu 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 şu. İyi miymiş? Kötü müymüş? Ne yapıyorsun? Senin galiba ateşin bir bakayım. Ben de senin kafana deleceğim. Ay. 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 Hoppa.